Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Yemeksepeti var. Yemeksepeti ortaklarından Nevzat Aydın'dan açıklama var. Arkadaşlar, kısa bir süre önce Banabi Maltepe depomuzda çalışan bir kişi hakkında bazı üzücü iddialar olduğunu öğrendik. Bunu öğrenir öğrenmez adli mercileri derhal bilgilendirdik. Bu kişiyi de işten çıkarttık. Kızımızın ailesine psikolojik yardım, avukat desteği dahil olmak üzere her türlü desteği vermeyi teklif ettik. Darpa ve istismara karışanların da görevine son verdik. Zor bir durumda doğru kararlar verdiğimizi düşünüyorum ve arkasındayım arkadaşlar şeklinde açıklamalarda bulundu. Yemeksepeti kurumsaldan yapılan açıklamaya göre Yemeksepeti olarak bugün bulunduğumuz noktayı işimize olan tutkumuza ve 20 yıldır hem çalışanlarımızın hem de yöneticilerimizin vizyon, emek ve özverileriyle oluşturduğu kurum kültürümüze borçluyuz. Bu noktada özellikle vurgulamak isteriz ki yüz kızartıcı bireysel haklara ya da toplumsal huzura zarar veren eylemler ya da girişimler kırmızı çizgimizdir ve kurumumuz tarafından hiçbir şekilde maruz görülmez, göz ardı edilmez. İşimizin her seviyesinde ve aşamasında hukuka bağlı kalmak, gereken her noktada kişisel kararlar ya da inisiyatifler yerine yasaları referans almak Yemeksepeti kurum ve kültürünün en temel parçasıdır. Kısa bir süre önce Yemeksepeti Banabi Maltepe depomuzda çalışanlarımızdan birinin adının karıştığı bir taciz iddiası gündeme gelmiştir. İlgili iddia adalet hususunda tek yetkili olan adli mercilere derhal paylaşılmıştır. Aynı depoda farklı pozisyonlarda çalışan 3 kişi iç işleyişi ya da hukuki girişimleri dahi beklemeden iddiaya adı karışan kişiyi şiddetli darp etmişlerdir. Olay depo yöneticilerimiz ve bölge müdürlerimiz tarafından ilgili departmanlarımıza bildirildikten sonra hem iddianın muhatabı kişinin hem de kavgaya karışan çalışanlarımızın iş akitleri iş kanunu ilgili hükümlerine uygun olarak sona erdirilmiş. Söz konusu üzücü iddianın tüm yönleriyle araştırılması için yetkili merciler hukuk birimlerimiz tarafından derhal bilgilendirilmiştir. Hukuku tüm işleyişinin merkezine almış bir kurum olarak yasaların dışında kalan herhangi bir seçenek bizim için yok nedir? Değerlendirilmesi bir kenara gündemimiz dahi olamaz. İddia edilen hususların adli merciler tarafından titizlikle araştırılarak aydınlatılacağına olan inancımız tamdır. Süreci tüm aşamaları ile takip etmeye devam edeceğiz. Yemeksepeti bu şekilde açıklamalarda bulundu. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.